Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, Allah'ın selameti, afiyeti, esenliği üzerinize ve üzerimize olsun. Ulemaya, müçtehitlere, sahabeye salyalarını akıtanların ne hikmettir ki işte böyle papazların, rahiplerin, efendim ne edü belli olmayan kimselerin adetleri olunca kendilerinden ses çıkmaz. Tepkileri olmaz. Evet, bugün on dört Şubat. Neymiş efendim? Sevgililer günüymüş. Demezler ki Allah'a karşı saygısızların, seviyesizlerin günü olduğunu. Bakın Allahu Teala Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de bize ne buyuruyor? وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ اَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ اَمْرِهِمْ. Allahu Teala Azze ve Celle ve Resulü Efendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam müminlerin erkeklerine ve kadınlarına bir emir buyurduklarında onlar onlara bir tercih yoktur. Ama velakin, fakat gibi sözler akli selim müminlerin sözleri değildir. Bakın ayetin devamında Allahu Teala Azze ve Celle hani bu kendi nefislerini akıl sayıp ve Allah'ın emrinin öne koyanlara sözüm onlaradır. Allahu Teala nasıl tehdit ediyor ve nasıl uyarıyor? وَمَنْ يَعْصِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُب۪ينًا. Her kim müminlerin erkekleri ve kadınları Allah'ın emirlerine asi gelirlerse, karşı gelirlerse apaçık onlar bir dalalet içerisindeler ve sapkınlık içerisindeler. Allah bizleri nefislerinin kendilerine telkinlerini akıl sayıp Allah'ın ayetlerinin, Resulünün emirlerinin önüne koyup sırtlarını ayetlere ve hadislere dönenlerden eylemesin ve onlardan bizleri muhafaza eylesin. Yazık değil midir? Günah değiller midir bu nesillerimiz, bu gençlerimiz?
Onun oğlu onun kızıyla, onun kızı bunun oğluyla. Neymiş efendim? Çağdaşlıkmış. Bu çağdaşlık değil, olsa olsa çağdışılıktır. Allah'ın emirlerinin dışına çıkan çağdaş değildir. Asıl çıplak olanlar onlardır. Asıl çağ dışı olanlar onlardır. Yazık değil midir bu çocuklar? Bir ay, iki ay, bir yıl bakıyorsun, kızcağızı alıyor, geziyor, dolaşıyor. Her türlü hevesini alıyor. Her türlü haramı işliyor, her türlü günah işliyor. Sonra bir peçete gibi teşbih ağır olmasın. Çünkü peçete o çocukların yaşadıklarının yanında çok hafif kalır. Sonra hevesini aldıktan sonra o çocuğu ne yapar? Atar. O çocuğa sırtını döner. Ve o çocuğu psikolojik sıkıntılarıyla, bunalımlarıyla bırakır. Gelin bakalım da Allah'ın emrine uygun olarak bir yastığa baş koyanların yıllarca razı bir şekilde hayat ömür sürdüklerini, diğer taraftan da medyanın, sosyal medyanın, televizyonların zehirlemesinden yuva kurmaya çalışanların şöyle bir istatistiklere bir bakalım. Acaba hangileri daha uzun ömürlü, hangileri daha huzurlu, hangileri daha hayat dolu bir ömür sürüyorlar? Bu çocuklar belki farkında değiller ama siz farkında değil misiniz? Ya Allah'ın rızası olmadan mutluluk mu olurmuş, sevgi mi olurmuş? Allah'ın rızasının dışına çıkanların acaba ne kadar süre beraber vakit geçirdikleri ve kendilerini hele hele ekranlara çıkıp rezil rüsva ettiklerini görmüyor musunuz? Hala nasıl olur ki TikTok'ların, YouTube'ların, bu sosyal medyanın zehrine kendiniz ve çocuklarınızı kaptırırsınız? İsimleri değiştirerek bir yere varamayız. Zinanın parklarda, sağda solda gönül eğlendirmeleri, sevgi adı altında bize yuturanları ne zaman farkına varacağız? Ya siz kendi hanımınızı, eşinizi, kızınızı göz göre göre nikahsız bir şekilde başkaları ile sarmaş dolaş nasıl izin verirsiniz?
Zina değil midir? Günah değil midir? Yazık değil midir? Evet çocuklar, bir mazeretiniz var. Birbiriyle vakit geçirmeden nasıl tanışacaklar? Nasıl bir yastığa baş koyacaklar diyorsunuz da. Peki bir bakın, bu şekilde acaba kaç kişi ne kadar süre beraber huzurlu bir ömür geçirdiklerine. Bakın Hazreti Cüleybib radıyallahu teala anh, Peygamber Efendimizin bir sahabesi bir gün geliyor Efendimiz aleyhissalatü vesselamın huzuruna ve soruyor, diyor ki ben falancayla zina etmek istiyorum. Zina edebilir miyim diye. Oradaki sahabeler ya bu nasıl bir şey diyor. Bu Resulullah nasıl böyle bir şey soruyor? Kalkıp tam da Hazreti Cüleybib'i dövecekler iken Hazreti Resulullah Fahri Kainat Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bırakın, bırakın bir gelsin. Geliyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki otur diyor. Onun dizlerini kendi dizlerinin yanına oturtarak ve diyor ki Cüleybib, birisi senin annenle zina etmesini ister misin? Cüleybib kızarak ben nasıl böyle bir şey isterim? İstemem ya Resulallah. Cüleybib, birisinin senin teyzenle zina etmesini ister misin? Nasıl olur? Nasıl kabul ederim böyle bir şeyi? İstemem ya Resulallah. Peki Cüleybib, birisinin senin kız kardeşinle zinaya girmesini ister misin? Zina etmesini ister misin? Nasıl böyle bir şey isterim? Vallahi istemem böyle bir şey. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu hikmetli cevabı verir. İşte Cüleybib, o senin zina edeceğin ya birisinin annesidir, ya birisinin teyzesidir, ya da birisinin kız kardeşidir. Sen nasıl böyle bir şey istersin? Ve orada Hazreti Cüleybib kendisine çeki düzen verir ve doğru yolu bulur. Yani biz başkasının kızıyla, hanımıyla, teyzesiyle, halasıyla dolaşmadan önce, gayri meşru ilişkiye girmeden önce bir düşünelim. Acaba bizim halamız olsa, bizim teyzemiz olsa, bizim annemiz olsa, bizim kız kardeşimiz olsa ve başkası bu gayri meşru ilişki yaşarsa, Biz hoşlanır mıyız? Bizim hoşumuza gider mi? Bizim namusumuz, gayretimiz, şerefimiz kaldırır mı böyle bir şey? Kaldırmayacağı gibi o zaman biz de kendimize bir sınır koyalım. Allah'ın sınırını koyalım. Resulullah'ın sınırını koyalım. İşte o zaman bir bakmışsınız ki bu sokakların, bu şehirlerimizin, devletlerimizin, memleketlerimizin gayri meşru ilişkilerle kirlendiği bu memleketlerin temizlendiğini, arındığını göreceksiniz. Bunu da hep beraber ancak yapabiliriz. Bir gülle bahar olmaz. Biz birbirimize emanetiz. Dinimiz de bize emanettir. Dinimizi, dinimizin esaslarını, dinimizin gerekliliklerini elin kafiri, gavuru yerine getirecek değil. Biz ve sizler yerine getireceğiz ki dinimiz yaşanılmış olsun. Biz kafirin dinini, küffarın adetlerini yaşamak için dünyaya gelmedik. Bize hamledilmiş, bize emanet edilmiş tertemiz bir din var. Onun için dinimizi yaşayalım. Dinimizi yaşayalım ki namusla, arla, hayayla, edeble tertemiz kalalım. Değerli kardeşlerim, unutmayalım ki Allahsız ve Muhammedsiz aleyhissalatü vesselamın olmadığı yerde muhabbet olmaz. Bunu anlayarak Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.